Konuğumuz dermatoloji uzmanı Deniz Koral. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, sizi sormalı.
Sağ olun. Ee, sizinle bu hava temizleme cihazlarını konuşmak istiyoruz.
Evet.
Özellikle bu pandemi sürecinde çok fazla ihtiyacımız oluyor, hele kapalı alanlarda. Siz bize neler tavsiye edersiniz?
Evet, tabii şimdi hep e, yıllardır böyle programlarda sizler, bizler hep bir güzellikten, sağlıktan bahsettik ama bir de tabii bu işin başka bir yönü e, bir seneden beri başımızda korona. E, dolayısıyla e, hastayla birebir çok yakın temas eden biz hekimler, sağlık çalışanları hem hastanın sağlığı açısından hem de hekim ve çalışanların sağlığı açısından ortamın havasını da çok iyi e, kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü hepimiz de biliyoruz, hem siz diş hekimi olarak çalıştığınız ortamlarda çok fazla partikül üretiyorsunuz. E, diş kesimi falan gibi uygulamalar esnasında.
Evet.
E, biz de e, çok yakın temas ettiğimiz durumlarda hastadan gelebilecek veya bizden gelebilecek havada uçuşan partikülleri yok etmek için bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü insanların sağlığı ve güzelliği için çaba gösterirken aynı zamanda havanın güzelliği için de çaba göstermemiz lazım. Çünkü havada e, bulunan partiküller, hani sizin üretmiş olduğunuz belki partiküller sağlığa çok zararlı olmayabilir ama e, mikroplar açısından, bakteriler, virüsler açısından havada uçuşan partiküller ne kadar e, insan sağlığı için önemli. Son bir seneden beri çok rahat e, izledik, çok üzücü bir şekilde izledik hatta kendimizi korumak için e, devamlı tedbirlerimizi arttırdık ama havanın temizliği için de bir şeyler yapmamız lazımdı. Çok çeşitli şeyler yapılıyor aslında hava temizleyebilmek açısından ama ben özellikle bu e, filtrasyon sistemleri çok geliştirilmiş, otomatik çalışan cihazlar konusunda e, çok e, deneyim sahibi oldum. Kendi kliniğimde de kullandığım için çok da memnun kaldım. E, Tabii tavsiyem e, havadaki partikülleri süzen, e, özellikle de bu şimdi şu anda koronayı hepimiz biliyoruz. Covid e, yaklaşık iki buçuk üç mikron büyüklüğünde, ona da hakim olabilen türde e, filtrasyon cihazları kullanmakta fayda var. E, ve böylece sağlığımız açısından hem de hasta sağlığı açısından da çok önemli bir e, gelişme kaydetti. Teknoloji de aynı şekilde kendini geliştirdi. E, böyle bir sistemden bahsedeceğim size de.
Hocam bu sistem nasıl? Nasıl bir filtreleme sistemi var? Nelerden geçiyor hava?
Evet, e, şimdi demin de bahsettim. E, havada uçuşan bir sürü partikül var. Bunlardan bazıları bizim için son derece e, zararlı, hele şu son zamanlarda özellikle ko- korona açısından e, söz etmek isterim. Yaklaşık e, üç mikron civarında, iki buçuk üç mikron civarında bir e, çapı var bu korona partikülünün, virüsün. E, ve özellikle de bu e, haliyle e, çok rahatlıkla bulaşabilecek bir e, küçüklükte. Bunu süzmek için kullanılacak olan filtrenin çok e, kaliteli ve de çok e, aşamadan geçerek e, her şeyi yapabiliyor olması lazım. Hani biz sadece maske takarak e, bundan kurtulamıyoruz. E, tabii maske de takmamız şart aslında. Yani maskesiz olmak da e, düşündüğümüz bir şey değil. E, bu söz ettiğim sistemde üç çeşit filtrasyon e, kullanılıyor. E, en önemli filtrasyon HEPA filtre biliyoruz. Arkasından aktif karbon ve de zeolit. Bu üç ayrı e, bileşenden geçen, e, filtrasyondan geçen hava son derece sağlıklı bir şekilde ortama tekrardan veriliyor. Burada tabii çok önemli olan şeylerden bir tanesi bu süzülmeyle beraber havadaki kokunun da giderilmesi. Özellikle zeolit kokuyu giderici de bir etkisi olan bir e, filtre. Dolayısıyla havada özellikle tabii diş kliniklerindeki o kokuyu temizlemek açısından da e, önemli.
Evet.
Bizim tabii öyle çok kokuyla işimiz olmuyor ama sizlerde çok daha önemli. Özellikle e, böyle ünitelerde, muayenehanelerde, kliniklerde çalışan hekimler ve bizler için çalışanlar için çok önemli bir e, aslında katkı sunuyor bu tür cihazlar. Bir de tabii sistem seçiminde neye dikkat etmek lazım? Onu da ben e, zikretmek isterim. Çünkü e, birçok şey var demiştim piyasada bulunan. Böyle bir sistemde, e, bu Planmeca sisteminden bahsediyorum ben. E, her şey otomatik sağlanıyor. Ortamın ısısı, ortamda bulunan karbondioksit miktarı, iki buçuk mil, e, mikrona kadarki olan partikül miktarı, on mikrona kadarki olan partikül miktarı ve nem e, açısından bize bilgi veren otomatik bir e, ekranı da var. Dolayısıyla böyle bir şeyde biz hani e, bulunduğumuz ortamda e, ne olduğunu çok daha rahat gözlemleyebiliyoruz. Aynı zamanda otomatik modda çalışan cihazlar bize külfet de getirmiyor. Niye? Siz otomatik mod ayarladığınız zaman o herhangi bir şekilde bir problem çıktığında kendi kendine e, süratini arttırmak suretiyle, havadaki filtrasyonu arttırmak suretiyle yapması gereken filtrasyonu en üst kademede yapabiliyor. Çok önemli bir şey. E, yaklaşık bu bahsetmiş olduğum sistem yetmiş metrekare civarında bir havada, e, ortamda e, çok rahat bir şekilde kullanabileceğimiz bir e, sistem. Her üç dakikada bir ortam havasını tamamen neredeyse temizliyor ve de altı yüz metreküpe yakın bir hava değiştirmiş oluyor her saat için e, söyleyecek olursak. Tabii bu da biz farkına varmadan oda içerisinde bulunan her türlü, e, özellikle tabii şimdi şu anda korona için söylemek gerekirse koronaya ait herhangi bir kırıntıyı bırakmamış oluyor. Hani diğer partiküllerden geçtik. Bizim için şimdi şu anda en sağlıklı olması e, istenen e, ve de en bizi e, etkileyen şey korona.
Evet.
Bundan dolayı da e, emin olabiliriz ki havada herhangi bir korona partikülü kalmayacaktır bu cihaz sayesinde.
Evet, dediğiniz gibi bizim, e, özellikle diş hekimlerinin muayenehanesinde bu tip bir cihaza çok ihtiyaç oluyor. Hem bekleme odasında dediğiniz gibi birkaç kişi beklerken havanın üç dakikada bir sirküle edilmesi çok büyük bir avantaj olur.
Tabii.
Bir de çalıştığımız ortamda havaya sürekli cihazlardan çıkan, e, partiküller var. E, muhakkak hani diş hekimi muayenehanesinde sanki kullanılması gereken bir cihaz gibi görünüyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu tabii korona ile birlikte başlayan bir e, akım oldu belki de. Daha önceden çok dikkat edilmiyordu belki. E, es geçiliyordu. Fakat şimdi şu anda korona ile birlikte çok ön plana çıktı. E, yani uçaklarda bile biliyoruz e, HEPA filtre sistemi var. Tek filtre sistemi. Biz burada üçlü sistemden bahsediyoruz ki bu çok daha emin ve güvenilir.
Hocam bir de, e, hani bir cihaz alıyoruz ama sonrasında onun bakımı ile ilgili veya hani, e, ilerisi için neler yapmak gerekiyor, nasıl bir cihazdır?
Ya şimdi tabii ilk başta seçerken <clears throat> eğer doğru e, seçim yaparsak aldığımız cihaz bizim bu sizin söylediğiniz şeylere çok fazla ilgilenmememizi gerektirmiyor. Mesela bu bahsetmiş olduğum sistemde senede bir defa filtre değişmesi yeterli oluyor. Aynı zamanda zaten üstündeki otomatik ekranda e, izlediğimiz e, her tür e, şeyi e, hani değişimi bize anında belirttiği için hani herhangi bir filtrasyonda bir problem varsa HEPA'da veya diğer sistemlerde onları zaten bizi uyarıyor. Dolayısıyla bu uyarı sistemi olması dolayısıyla da size çok fazla yük de getirmiyor. Kendi kendine e, çok rahat bir şekilde idare edebiliyor sistem. Ve uyarıyla da sizi yönlendiriyor. Dolayısıyla böyle bir e, sistem e, kişiyi de yormuyor. E, hem de tabii doğal olarak da her yönüyle kompakt bir sistem olması dolayısıyla da e, siz emin oluyorsunuz e, kliniğinizde veya bekleme salonunuzda veya ofisinizde istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bunların aslında küçük boyları da var. Hani şimdi bu bahsettiğim yetmiş metrekareye kadar olan bir boydu.
Hı hı.
Bunun bir küçük boyu daha var. O otuz beş kırk metrekare kadar civarında yine aynı işi yapıyor. Çok sessiz çalışıyor. Bir de işte senede bir filtre değiştirmek de kendini son derece sağlıklı bir şekilde kullandırtırıyor.
Hocam o çok avantaj. Yani bir cihaz alıp onu oraya koyup ve unutmak, e, bakımıyla ilgilenmemek çok güzel bir şey.
Evet. Unutmak tabii. Otomatik modda oluşu çok önemli.
Evet, bir de uzaktan kumandayla da herhalde cihazı yönlendirebiliyoruz.
Tabii. Tabii. O tabii çok çok önemli şeyler. Ee, bizi ne kadar hani yormazsa o kadar çok seviyoruz cihazları. Bu cihaz da kendini ona göre konumlandırmış. Her şey otomatik yapılıyor.
Hocam bir tek bir şey daha öğrenmek istiyorum. Hani küçük boydaki hani metreküp hacmiyle büyük olanı, e, fark ediyor mu?
Ya şimdi tabii eğer yeriniz otuz kırk metrekare civarındaysa büyük koyduğunuzda e, yani aslında koyulabilir ama gerek yok hani o kadar fazla masraf yapmaya. En azından şöyle düşünmek lazım. Hani birkaç odanız vardır. Her odaya birer tane koyabilirsiniz.
Evet.
Büyük bir odanız varsa ona büyük olanından koyabilirsiniz. Çünkü yaklaşık otuz beş kırk metrekare yetiyor küçük olan. Ve de aynı işi yapıyor. Yine aynı şekilde üç dakikada bir havayı temizleyebiliyor. Aynı filtrasyon sisteminden geçiriyor. Dolayısıyla artık şeyine göre, kullanacağınız odanın büyüklüğüne göre seçim yapmak sizin.
Hocam çok güncel bir konuydu. Gerçekten bu pandemi sürecinde e, hepimizin böyle cihazlara en azından evimizde bile ihtiyacımız oluyor.
Tabii.
Havanın temizlenmesi, sirkülasyonu için.
Havanın kalitesi çok önemli.
Evet ve daha güvende e, nefes almamızı sağlıyor diyeyim.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sıradaki konuğumuz Profesör Doktor Başak Kandi. Çok Yaşa devam ediyor.